Klima arızası. Butona basıyoruz. Klimadan bir refleks yok. Bağlantıları kontrol ettik. Elektrik geliyor. Üniteye giriyor buradaki. Ama burada kumandaya cevap vermediğinden tahmin ediyoruz ki sigortası atmış. Şimdi sigortanın değiştirilmesi için çalışmaya başlıyoruz. Elektronik birimlerin olduğu kısım burası. Elektriğin kesik olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şalteri kapatıyoruz. Sigortayı arıyoruz. Şurada bir kart var. Belki bunun ucunda olabilir. Bu da buradan çıkmıyor bir türlü.
Sigorta bunda olsa gerek. Ya da şurada. Onun için klimanın kapağını sökeceğiz. Klimanın kapağı şuradaki, şuralarda vidalar olması lazım. Evet. Buralarda vidaları var. Bu kartın üzerinde sigorta olmadığına göre kumanda kablolarına bakıyorum. Kumanda kabloları şu kutunun içine giriyor. Yani burayı açmam gerekiyor. Burayı açabilecek vidanın birisi bu. Birisi de burada. Bunu söküyorum şimdi. Soketleri bir çıkarayım şimdi kapatıp. Portu buradan söktüm. Şimdi içeriği daha iyi görebiliyoruz. Şurada bir ikinci kartla daha karşılaştık. Sigorta bunun üzerinde olması lazım. Bu kartı ileri doğru çekince gelmesi gerekiyor. Şurada bir tane mandal var. Onu kasan, onu bir elimle şu tutuyor. Evet. Sigortayı şimdi görebilmemiz lazım. Evet, sigorta bu. Cam sigorta. Bunu buradan alıp tamir edeceğiz.
Yakından baktığımızda sigortanın patlamış olduğunu ben görebiliyorum. Batona getirdiğimde patlamış. Doğru tespit yani. Daha sonra bir müdahale daha görmüş buradan. O da kopmuş. Sigortayı yerine taktım. Şimdi bir denemem gerekiyor. Onun için önce çıkardığım portu yerine takacağım. Portu taktım yerine. Bu arada dıt diye cihaz kendini test edecek. Şimdi şalteri açıyoruz. Şimdi bir çalıştırmayı deneyeceğiz. Cihaza elektriği verdik. Dıt sesini aldık. Daha kumandaya basmadan cihazdan refleks geldi. Şimdi kumandaya basıyoruz. Bakalım bir şey olacak mı? Hala cihazda bir değişiklik yok. O zaman başka bir sorun daha olmuş. Sigorta ondan patlamış belli ki.
Klima inatlaşmaya devam ediyor. Ben de bu kartları götüreceğim. Şuradaki mercimek kondansatör simsiyah olmuş. Burada bir sıkıntı olmuş olabilir. En iyisi bu kartı söküp götüreceğim. Şuna bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bu kalsın. Şu. Şunu götüreceğim. Şimdi bu kartın sökülmesinde bağlantı kablolarına bakıyorum. Bir taraf burada. Pek sökülebileceğe benzemiyor. Takip ediyorum. Karşılığı burada. Bunların bazılarını buradan takıp asılıyorsun. Bazılarını da sıkarak çekiyorsun. Bunları dikkat etmek lazım. Bu sıkarak çekilenlerden birini ayırdık. Şimdi geri kaldı şu. Bu direkt asılmalı. Bakılacak şöyle. Tırnak yapısı falan yoksa doğrudan çekilecek. Son bir tane şu kaldı. Onu da birkaç tane bağlantı yeri var. Şuradan çekeyim. Bu şekilde 3 bağlantıyı çıkararak anakartı kurtardık. Sigorta üzerinde. Ama benim şüphelendiğim yer şurası. Fazla siyahlaşma var. Buradan kaynak çatlağı olabilir. Buralarda darbe görünüyor. Çizgiler var. Buraya bir şeyler olmuş. Bunu klimacıya götürüp baktıracağım, elektronikçiye. Bunların ölçümleri yapılacak. Arıza hangisindeyse giderilecek. Daha olmadı aynı karttan sipariş edilecek ve o klimanın üzerine takacağız. Bütün klimayı değiştirmektense en küçük parçayı değiştirerek en ekonomik şekilde kurtulacağız.
Klimanın üzerindeki iki tane elektronik devre kartının her ikisi de arızalı çıktı. Onları değiştirdik. Şimdi tekrar söktüğümüz yerlerine kartları yerleştiriyoruz. Bunların birinin sağa birinin sola yerleştirmesinin çok önemi yok. Bir şekilde üzerinde var olması ve zedelenmeden kabinin içerisine sığdırılması yeterli. Orada herhangi bir soketle buluşmuyor zaten. Boşta duruyorlar. Söktüğümüz vidaları tekrar doğru yerlerine takmaya çalışıyoruz. Daha sonra klimanın dış kapağını takıp tekrar klimayı faaliyete geçirmeye çalışacağız. Klimanın sigortasını değiştirdik. İki tane elektronik devre kartını da değiştirdik. Ve sonuç. Şimdi şalteri açtık. Tuşa basıyoruz. Evet. Klima faaliyete geçti.